Luna Coin severler, hepinize selamlar. Ben Muhammed Hancioglu. Bugün sizlerle birlikte Luna Coin ve Luna Classic hakkında nelere dikkat etmeliyiz bunları konuşacağız. Videomuz ödüllü bir videodur. Abone olup abone oldum yazan rastgele beş kişiye sürpriz ödüller vereceğiz, bilginiz olsun. Bu arada Telegram grubumuz da mevcut. Telegram grubumuzda da sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Hazırsanız videomuza geçelim. Şimdi Luna tarafında ve Klasik tarafında öncelikle bir piyasa analizimizi yapalım. Daha sonra nelere dikkat etmeliyiz bunları sizlerle konuşacağız. Bildiğiniz gibi düşüşler oldu arkadaşlar. Bu düşüşler piyasanın genelinde olan düşüşler. Ee, ara ara piyasada bu tarz düşüşler meydana gelebiliyor. Düzeltme işlemi diyorlar. Ee, ama asıl sebebi lik etme, yani likit etme işlemleri. Çünkü borsaların da paraya ihtiyacı var. Şimdi öncelikle bir Luna tarafına bakalım. üç yüz seksen dokuz milyon dolarlık şu an bir piyasa değerine sahip. Hacim yirmi dört saatlik hacim kırk sekiz milyon dolarlık yirmi dört saatlik bir hacmi var. bir nokta iki milyar arkadaşlar. Hatta şurası aynen bir nokta iki diyelim kısaca. bir nokta iki milyar toplam arıza sahip. Maksimum arzı sınırsız. Dolaşımdaki arz da yedi yüz, yedi yüz on milyon diyebiliriz. Ee, bir günlük grafiğe baktığımızda yüzde dört nokta doksan bir oranında bir zarar vermiş. Ee, sıfır nokta elli yedi yirmi dokuzdan elli dört otuz ikiye düşmüş. Bir haftalık grafikte yüzde yirmi beşlik bir zarar var. Gördüğünüz gibi yetmiş iki seviyelerine kadar çıkmış ama elli dört seviyesine tekrardan düşmüş. Bir aylık grafikte bakın arkadaşlar sıfır nokta otuz altıdan şu an elli dörde geldi. Normalde şu seviyelerdeyken güzel karlar bırakmıştı. Bir yıllık grafikte sıfır doksan üç elli dört bandından sıfır elli dört otuz üç bandına gelmiş arkadaşlar. yüzde kırk dörtlük bir zarar var. Tüm zamanlarda da yüzde doksan yedi nokta on dört oranında bir zarar mevcut. Bakın on, on nokta altı seviyelerinden düşmüş. Ee, aynen tüm seviyelere gelelim. on nokta altı seviyelerinden arkadaşlar düşüş gerçekleştirmiş. Ee, tekrar A T H seviyesi dediğimiz şu kısım A T H seviyesini geçebilir mi? Geçme ihtimali var. Boğa sezonuyla birlikte geçme ihtimali var arkadaşlar. Klasik tarafına da bir bakalım. Ee, piyasa değeri yedi yüz on beş milyon dolar. yirmi dört saatlik hacim elli dokuz nokta elli üç milyon dolar. Bu hacim önemli arkadaşlar bu arada. altı buçuk trilyon toplam arzı var. beş buçuk trilyonda dolaşımdaki arz yakımlarda yapılıyor. Maksimum arzı da sınırsız. Bir günlük grafikte on üç kırk bir bandından bakın on iki doksan yedi bandına düşmüş. üç nokta otuz beş oranında bir düşüş vermiş. Bir haftalık grafikte yüzde yirmi bir nokta altmış düşüş var. on altı elli dört bandından on iki doksan yedi bandına düşmüş. Bir aylık grafikte kar yazmış arkadaşlar. yüzde otuz bir nokta seksen dört karı var. sıfır doksan yedi elli birden bakın on iki doksan yediye çıkmış. Bir yıllık grafikte yüzde yirmi altılık bir zarar var. Tüm zamanlarda da yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında bir zarar var. En yüksek gördüğü seviyede arkadaşlar dolar bazlı şöyle bakarsanız yüz on beş yüz yirmi civarlarını görmüş. Şu an için görmesi çok zor o seviyeleri, hatta imkansız diyebiliriz.
Ama arzda düşüşler yaşanırsa arkadaşlar A T H seviyelerini kırabilir. Ama arzda ciddi oranda düşüşler yaşanması lazım. Bildiğiniz gibi Binance, Bybit, O K X, Bitget, Kraken, KuCoin, H T X, M X ve G T O borsalarında listeli, hatta fazla borsada mevcut arkadaşlar. Şimdi dikkat etmeniz gereken en önemli faktörlerden biri bu coinler arkadaşlar enkaz coinleri diyebiliriz. Bunu dememiz lazım çünkü dibin dibini gören coinler arkadaşlar. Ee, ama şu da var. Boğa sezonunda güzel karlar bırakma ihtimalleri de yüksek. Ee, arzını sürekli kontrol edin. Yakım işlemlerini sürekli kontrol edin. Ne oranda ne şekilde yakılıyor. Gelin şurada arkadaşlar hacimleri kontrol edin. Hacimlerde düşüşler var mı? Şu piyasa değerinin tamamını zaten söylüyor bize. Hacim de zaten şu an yüksek. kırk sekiz milyon dolarlık hacim var. Ee, piyasa değeri arkadaşlar üç aynen üç milyar dolara çıkarsa on x yapıyor arkadaşlar. Bunun hesabını da buradan yapabilirsiniz. Bunun için de ciddi yatırımcılar lazım. Bildiğiniz gibi proje şu an e, çok elde tutulabilir veriler yok ama çıkacak güzel olumlu haberler piyasayı yeşil yönde etkileyebilir. Düşüş yaşandı şu an, bu tüm piyasada yaşanan bir düşüştü. Haberleri kesinlikle arkadaşlar takip edin. En ufak olumsuz haberlerde düşüşler yaşayabilecekler. Ekosistem olarak şu an güçlü bir ekosistemi var. Ama e, bildiğiniz gibi yani güçlü zorluklardan geçti. Şu seviyelere gelmesi bile normalde mucizeydi. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.